Evet arkadaşlar, bugün e, bir ve bir Murder Mystery'nin bir tane şeyini oynuyoruz. Başlayalım. Oyunun adı e, Mi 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 yani M M M şey e, House şeyi. Başlayalım diyeceğim de bizim rakibimiz sevilmeyen. Hayırdır kardeşim, niye seni kimse sevmiyor ya? Niye adı sevilmeyen ki? Hadi lan seç. Ha bu ne ya? Seçsene. Tam uzaklaşıyorum. Seç artık. Oğlum seçsene. Bu Türk galiba. Türk diye hatırlıyorum. Oğlum niye seçmiyor ya? Sevilmeyen seçsene artık. Ya Murder Mystery House arkadaşlar. Wait, bir yüklenmiyor. <laughs> Abi hadi ya. Acaba videoda olduğumuzu yazalım mı? Neyse boş ver. Hadi abi bu ne? Bu arada arkadaşlar İngilizceye çeviriyor nedense. Yani İngilizce açık yani. Ben Türkçe çeviri kullanmıyorum çünkü e, çevirmesi çok saçma oluyor arkadaşlar. Mesela Fater Family'ye girdim. Abi çevirmen çok saçma. Mesela bir tane kuşun adı kaplumbağa. Abi kaplumbağa diye şey mi olur? Lan hadi sen de seç ya. Bu ne? Hadi seç. Abi ne kadar yükleniyor ya? iki saat yüklenecek. Ha, ben ben o kadar bek. Videodayım zaten. Evet arkadaşlar, çıkıyorum o zaman ben. Son kez çıkıyorum. Ben o kadar bekleyemem oğlum, senin mi bekleyeceğiz lan bu kadar? Oğlum iki saat senin bekleyeceğiz ya. Hem benim iki saat sonra işim var yani. Videoda mısın? Evet. Evet videodayım. Yani neyse bana ne, öf, uğraşamam arkadaşlar ya. iki saat bekleyemem şunu ya. Neyse yeni rakibimize bakalım. Boşa zaman kaybettik. Bu ne? Heh. Gun seçeceğim ben ya. Şunu seçtim hadi. Ah! Ya abi pusuda bekliyor baksana. Ulan dur bekle. Tam şimdi başladık. Bayağı zaman girdi ya. Onu bekleyecek zamanım yok ki. Hadi. Aha ne oldu? Oğlum girer girmez öldürdü az önce ya. Ben ne yapayım? Neyse tamam. Şuradan bir ses. Aha.
Arkadaşlar. Hop! Lan! Ya vuramadım. Gel buraya. Hadi bakayım. Güzel güzel. Güzel gidiyoruz. Aa, burada doğdu hemen. Tamam. Hop. Ay, ıskaladım. Abi bir şey söyleyeceğim. Bunun evde geçmesi bence kötü oldu ya. Zor geldi böyle. Aha. Pusuda duralım arkadaşlar. Ay, sıkamadım sıkamadım. Ya buna nasıl öldüm? Abi sıkamadım ya. Şeyi seçmiş. Arkadaşlık isteği attı. Hadi bunu bir daha yenersen kabul edeceğim arkadaşını ama yenemeyeceğim diye. Niye arttı ki? Acaba bizi tanıyor mu arkadaşlar? Bizim YouTuber olduğumuzu biliyor mu? Hı. Acaba takipçi mi bile? Hop. Dur, yazsak mı ya? Türk müdür ki bu? Bir, bir dahaki yenerse kabul edeceğim hadi. Challenge. Lan! Geliyor. Abi nasıl ya? Ya nasıl? Ya öldük. Tamam hadi kabul edeyim. Lan oha! Ayıp oluyor ama ya. Bak ne yapıyor? Ulan sen bittin lan. Şunu seçelim. Bak. Bunu nasıl şey atılıyordu arkadaşlar? Ben unuttum. Hani böyle atıyorduk ya. Yorumlara yazsanıza la. Lan! İkimiz de öldük. <laughs> Abi ne oluyor? Şunu seçeyim hadi. Prismatic. Bunu nasıl atıyorduk ya? Real mi? Yo. Anlamadım ki. Nasıl atacağız? E, biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Git lan buradan. Ne yapmış? Abi ikimiz de ölüyoruz aynı anda ya. Ee, dur yazalım Türk müsün diye. Yani, neyse şunu alalım gelin. O güzelmiş ha. Evet. Nasıl açacağız? Bakalım Türk mü yoksa? Aa, well yes dedi. Türkmüş. Acaba beni tanıyor mu? Ee, dur yazalım. Kana dur kanalımızı. Lan yanlış yazdık. Tamam. Lan hiçbir şey olmadı. Ha. Ha, şuraya giremedim. Giriliyorum dur. What did? Ee, dur şey yazalım.
Abi niye olmuyor ya? Lan! Abi. Ha, YouTuber'ım ben. Lan! Burada duruyor. Ne yazmaya çalışıyor anlamadım ki. Niye arkadaşlık attı ki bir de bu? Tamam. Ya şu sansürleme olayı çok gıcık ya. Merhaba. Ben kimiz zorluyoruz ya? Videoda izledim. Lan. Silah aldım sen. Şöyle. Güzel. Hmm. Türkler de bayağı V P N kullanıyormuş. Videodayız. No see. No yeah falan diyor. Bu ne? Ama yok ya, bu takipçim değil arkadaşlar. E niye arkadaşlık attı? Yok, bu bizim takipçimiz olsaydı PulatiX şey falan derdi. Hı. Ya bu bir İngilizce konuşuyor, bir Türkçe konuşuyor. Anlamadım ki senin. Ha görüşürüz. Tamam hadi görüşürüz. Headshot. Ne oldu ya? We play tomorrow. Bir dahakine yine oynarız diyor. Tamam hadi. Gidiyor. Hmm. Çıktı mı? Yok çıkmadı. Okey diyelim bize. Çıktı. Yenisine yeni biri geldi. Anasta. Bu ne oğlum ya? Neyse hadi bakalım. Devam edelim. Bu video daha çok kapışmaktansa konuşmak oldu. Bu ne ya? Yani kapışmaktansa genel yani sohbet ettik. Niye öyle oldu ya? Böyle zor rakipler falan gelir diye düşündüm de. Aa, lan!
Git buradan. Şöyle. Oğlum ne yapıyor? Yürüyemiyor daha ya. Bunu öldürsem çok üzülürüm. Ya nasıl? Ya abi nasıl ya? Ulan bekle nice sen. Anasta. Bekle sen. Bıçak mı alsak ama yok ya. Şunu alalım. Plasma Bean. Gel bakalım. Neredesin? Lan, nerede bu ya? Lan lan ne işin var burada? Ne işin var oğlum? Oğlum niye ıskalıyorum ben? Ya nasıl oluyor ya? Abi iyi kaymışsın. Ya bu sefer evet gerçekten kötü oldu. Biz de kılıç seçelim o zaman. Oğlum nasıl ıskalanıyor? Koş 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 koş. Koş koş arkadaşlar. Şöyle pusula. Ya abi ıskalıyor sürekli. Lan oğlum benim şeylerime ne oldu ya? Abi ıskalıyor. Atıyorum mu? Olmuyor, anlamadım ki ya. E şu knife seçelim. Güzel. Gel lan buraya. <laughs> Ne oldu lan, intikam. Ben de artık kılıçla oynayacağım, yeter ya. Hadi bakalım. Keşke bunu atmayı bilseydim. Ya da yok mu ya? Nerede? Nerede bu? Arkadaşlar nerede? Lan. Lan neredesin? Heh, gel buraya. <laughs> Uah, gel buraya. Kılıcı var bunun. Ay silahı var. Tam daha kolay o zaman. Oğlum lan heh. Artık yenemezsin. Son iki kere daha yenelim, video bitsin bence. Bu video daha çok şey oldu ya. Ha, Bed Wars videolar daha çok... Ay Bed Wars diyorum. Doomsphere videolar daha çok sarıyordu bence. Nerede bu? Nerede? Abi nereye gidiyor bu ya? Heh gel buraya. Gel buraya gel gel, kaçamazsın. Sen nereye kaçıyorsun ha? Nereye kaçıyorsun? Hadi bakayım. Son kez deneyelim, video bitsin bence artık, yeter. Bir de bu şey kapışmak için map kötü bence ya. Bu map güzel değil, ben sevmedim. Hadi seç ne seçiyorsan. Bence silah seçti yine. Hiçbir şey seçmedim. Neyse arkadaşlar o zaman... Lan ne yapıyorsun oğlum? Heh. Evet arkadaşlar o zaman video bitti. Sağdan soldan iki tane video çıktı. Görüşürüz.